Merhaba arkadaşlar, Umut Fakir'in Ekmeği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç coin'in incelemesini yapacağız. İncelemeden ziyade nasıl alabilirsiniz, onunla uğraşacağız. Coin'lerimizden biri Moonstar. Gördüğünüz gibi önünde bir sürü sıfır var. İşte sıfırlardan biri silinir, ikisi silinir, üçü silinir diye umut ederek bütçemizi sarsmayacak şekilde, kaybetsek de üzülmeyeceğimiz bir şekilde 10 dolar, 20 dolar neyse atıp artmasını bekleyeceğimiz coinlerden biri Moonstar. Biz de CoinMarketCap'te birazcık inceleyelim dedik. Maşallah yüzlerce sıfır var. İnşallah bize güzel bir para kazandırır kendisi. Bu coinlerin çoğusu henüz büyük borsalarla anlaşmamış. O yüzden Trust Wallet uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Trust Wallet uygulaması Android veya iOS mağazalarında mevcut, bulabilirsiniz. Bizim amacımız Binance uygulamasından Trust Wallet'a para göndermek. Gönderdiğimiz parayla da bu alacağımız coinleri almak. Trust Wallet uygulamasından Smart Chain'e giriyoruz. Al diyoruz. Aşağıda kopyalama var. Kopyalıyoruz. Binance'e geliyoruz. Tabi bunun için Binance cüzdanımızda birazcık BNB olmalı. Binance cüzdanımızda ben biraz evvel yollamıştım ama sizin için yine söyleyeceğim. Binance cüzdanımızdan BNB'ye geliyoruz. Biraz BNB'miz olmalı. BNB çek. Çek'e tıklıyoruz. Az önce Trust Wallet'tan kopyaladığımız linki BNB'de BNB çek'te adres kısmına yapıştırıyoruz. A zaten ortalama otomatikmen BSC'yi seçecek. Yani Binance Smart Chain. Aşağıdan tutarı işaretliyoruz, ne kadar yollamak istiyorsak çekmeye basıyoruz. Bu yaklaşık bir 15-20 dakika sonra Trust Wallet hesabınıza geçiyor. Ben zaten gönderimini yaptığım için bir sayfayı yenileyim belki gelir diye gelmemiş henüz. Bu arada SafeMoon diye bir coin var. Geçen gün SafeMoon almıştım bir 14-15 gün önce. Bayağı para kazandırdı bana. Hani yatırım tavsiyesi değildir ama belki sizin de benim gibi umutlarınız varsa güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Ben buraya 30-40 dolar falan atmıştım. 2 haftalık süreçte bu hale geldi. Bir de bu coin elimizde tuttukça adeti artıyor. Gördüğünüz gibi 601, 604 oldu. Bu da bir ödül sistemi SafeMoon'un. Ben o arada yine yenilemeye devam ediyorum. Birazdan aha da düştü hesabıma. Smart Chain'im geldi. Şimdi yapmamız gereken şey basit bundan sonra. Şimdi sol altta DApps var. DApps'e tıklıyoruz. Buradan PancakeSwap'ı bulacağız. Geçtim sanki, dur bir daha yukarıda. Neredeydi lan? Bulamıyorum. Heh, buldum. PancakeSwap'a tıklıyoruz. Şimdi sağ üstte Bir connect yazısı olacak. O connect'ten Trust Wallet cüzdanına bağlanmanız gerekiyor. Benimki otomatik bağlandığı için gerek yok. İşte şu 0xDB falan yazan yerde. Aynen burada. Burada şimdi BNB zaten hesabımızda var. Bu aşağıda İngilizce çok da iyi bilmediğim için select'li melekli yazan yere hangi coin'i alacaksak bunun Coin Market'ten BSC linkini kopyalayıp buraya yapıştırmamız gerekiyor. Hemen geliyorum. Ay ananı avradını ya, kapattım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir daha Chrome'a gireyim. CoinMarketCap'e girdim. Mesela Moonstar alacağız. Şurada contract var. Hemen yanında tilkinin olduğu yerde bir kod var, görüyorsunuz. Hemen o linki kopyaladım. Trust Wallet uygulamasına gideceğim şimdi. Onu da kapatmışım maşallah bana. Geldim Trust Wallet'a. Tabi bu işlemleri bir daha yapmak zorunda kaldım. DApps'e girdim. Buradan PancakeSwap'a tekrar gireceğim. Açılsın sayfa arkadaşlar. BNB alt tarafta Select zımbırtısına tıkladım. Buraya yapıştır yapıyorum linkimi. Araya basıyorum. Evet, Moonstar çıktı. Ekliyorum. Şimdi yukarıdan Max BNB'ye basarsak elimizdeki tüm BNB ile anasının örekesi kadar Moonstar alıyormuşuz. Ama biz başka bir coin'e daha yatırım yapacağım. Ben o yüzden bunu biraz düzelteyim. 0.0 ne yapalım? Karar veremiyorum arkadaşlar. Çok zor. 0.5 yapalım. Neredeyse yarısı yapalım. Şimdi swap'a basıp çevirmeyi deneyeceğim. Confirm swap diyorum. Ve olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bunun bir yüzdesi ayarlanması lazım. Exchange'in yanındaki ayar işaretine tıklıyoruz. Buraya %12 veya %11 yazıyoruz. O pek belli olmuyor. Ben 12 kullanıyorum. Yazdıktan sonra tekrar confirm swap yapıyoruz. Ve işleme onaylama ekranı geliyor. Cüzi bir miktar ağ ücreti kesecektir. Onaylayacağız buradan. Evet, gördüğünüz gibi ne demiş? 26.74 toplam 26 dolar. Evet. Onaylayalım. Close. Tamam. Bu ürünümüzü aldık. Bu ürün artık bizim wallet'ımızda, yani cüzdan kısmımızda. Şimdi buraya gelmeyebilir. Sağ üstten ayar işaretinden coin'i eklemeniz gerekiyor. Bu Moonstar düşene kadar öteki yatırım olan Moonshot'tan da almak istiyorum. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Moonshot'ı biraz inceleyelim. Aynen gördüğümüz gibi. Yine Contracts'ten linki, Binance Smart Chain linkini kopyaladık. Yapacağımız işlem basit. Basit. Trust Wallet'a geliyoruz. DApps'ten PancakeSwap'a tıklıyoruz.
Aynen cüzdan zaten bağlandı. Şimdi kalan paramı buraya yatıracaktım. Alt tarafta BNB'nin hemen aşağısında linkimi yine yapıştıracağım buraya. Bakalım, evet, coin'imiz çıktı MoonShot diye. Buradan Max'i işaretleyeceğim. %12 evet ayarlı. Swap'a basacağım. Swap'a bastıktan sonra Confirm Swap yapıyoruz. İşlem aynı şekilde onaylanıyor. Yani biz onaylıyoruz. İşlemi onayladıktan sonra evet close, tamam, bu da tamamlanmıştır. Cüzdana tekrar dönüyoruz. Şimdi sağ üstteki ayarlardan Moonshot'ı aktif edeceğiz. Evet, buraya bir yazalım. Moonshot diye. Evet, Moonstar eklenmiş. Moonshot'ı da tikini açacağız ki ana sayfamızda görünsün. Evet, tamamdır. Şimdi cüzdanda görünüyor ürünlerim. Birinden 23 dolar, diğerinden 16 dolarlık bir yatırımımız var. Bu Smart Chain 4 dolar, o sabit kalıyor. O elimizde ölene kadar kalacak herhalde. Evet arkadaşlar, umarım hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz.